Venezuela halkı Bolivarcı devrimin önderi Hugo Chavez'i andı. Hugo Chavez'in anti-emperyalist deklarasyonunun 20. yıl dönümünde başkent Karakas başta olmak üzere Venezuela kentlerinde kitleler meydanları doldurdu. Karakas'taki gösteriye Devlet Başkanı Nicolas Maduro da katıldı. Maduro emperyalizme karşı mücadele vurgusu yaptı. Çin, yüksek yer yörüngesinde konumlandırmayı planladığı internet uydularının ilkini uzaya gönderdi. Çinliler alçak yer yörüngesinde ABD'nin uzay teknolojisi şirketi SpaceX, Starlink internet uydu ağına benzer uydu ağları oluşturmayı hedefliyor. Uydu Long March 3B roketiyle Sichuan eyaletindeki Xichang Uydu Merkezi'nden fırlatıldı. Guowang projesi kapsamında 13 uydunun alçak yer yörüngesine konumlandırılması planlanıyor. Yunanistan'da öğrenci ve eğitimciler ülkede özel üniversite açılmasına imkan verecek yasa tasarısına karşı 8. kez eylem düzenledi. Öğrenciler ve akademisyenler eğitime daha çok bütçe ayrılmasını istedi. Yunanistan'da özel üniversite bulunmuyor. Kolej adı altında yüksek öğretim sayesinde hizmet veren eğitim kurumlarının diplomaları ise ülkede tanınmıyor. Endonezya'da etkili olan şiddetli yağışlar başkenti Jakarta'da su baskınlarına neden oldu. Yerel yönetim birimleri su baskınları nedeniyle mahsur kalan bölge sakinlerine botlarla yardımcı oldu. Dünyada 1 milyar kişi aşırı kilolu. İngiltere merkezli The Lancet dergisi tarafından Dünya Sağlık Örgütü'nün katkılarıyla obezite, zayıflık ve bunların önlenmesine ilişkin bir rapor yayımladı. Raporda yetişkinlerde obezite görülme oranı 1990'dan bu yana 2 kattan fazla, çocuklar ve ergenler arasındaysa 4 kat arttığı ifade edildi.